O son akşam yemeğinde
Öğrencilerinin ayaklarını yıkadı.
O ihanete uğrayacağını,
İnkar edileceğini bilse de
benim sizi sevdiğim gibi
birbirinizi sevmelerini buyurdu.
O bize Kutsal Ruh'u bırakarak
Bize bir yer hazırlamaya gitti.
O, dünya bizden nefret etse de
kendisinde kalmamızı, öğütledi.
cesur olmamızı
Onun gibi dünyayı yenebileceğimizi söyledi.
O son duasında
bizlerin bir olması için Babasına yakardı.
O tutuklandı
ve Petrus onu üç kere inkar etti.
O serbest kalabilirdi ama Yahudiler
Barabba adındaki haydutun salıverilmesini istediler.
O kamçılandı.
Onun başına dikenlerden taç geçirildi.
Onunla alay edildi.
Yüzüne tokat atıldı.
O suçlu olmadığı halde
çarmıha gerildi.
O tamamlandı dedi.
Ve başını eğerek
ruhunu teslim etti.
Arimatyalı Yusuf'un mezarına defnedildi.
O haftanın ilk günü Mezar boştu.
dirildi.
O Mecdelli Meryem'e,
öğrencilerine
ve şüphe eden Thomas'a göründü.
O öğrencileri müjdeyi yaymaları için
tüm dünyaya gönderdi. İsa dirildi. Gerçekten dirildi.